Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda henüz ülkemizde 24 saat olmadığı satışa sunulan Xiaomi Redmi Note 9S akıllı cep telefonu hakkında sizlere teknik analizini yapmaya çalışacağım. Telefon henüz yeni ülkemize satışa sunuldu demiştim arkadaşlar. Şu an için ben de kendi Xiaomi'nin resmi web sitesinde sizlere bu yayını yapıyorum arkadaşlar. Redmi Note 9S gördüğünüz gibi gayet güzel bir şık bir kamera sistemi yapmış. Dörtlü bir kamera yan yana oturtmuşlar. Güzel durmuş. Snapdragon, Qualcomm Snapdragon 720G işlemci üzerinde var arkadaşlar. 48 megapiksel bir kamera seti var. Yana monteli parmak izi okuyucusu var. 6.67 Full HD Plus ve Tiny Dot bir ekranı mevcut. 7200 mAh'lik bir yüksek kapasiteli pil koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Normal standartları 4000-4500 civarları piller oluyordu arkadaşlar. Bu 5020 sınıra zorlamışlar. Ve 19 watt, 18 wattlık hızlı şarj sistemi var. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kendi web sayfasından görüyorum. Sıra dışı 720G Snapdragon işlemcisini koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Evet, şurada bakalım. Pili ise 7020 miliamperlik bir pil üzerine yerleştirmişler arkadaşlar. Evet, şöyle geliyoruz. Yan tarafta parmak izi okuyucusu var. Aynı zamanda kamera sistemi dörtlük. En büyük kamerası 48 megapiksel. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. Birazdan evet kamera parmak izi de şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafına koymuşlar sensörünü. Dediğim gibi 6.67 inçlik Full HD Plus bir Tiny Dot Display'e sahip ve şurada gördüğünüz gibi en yüksek 48 megapiksel, daha sonra 8 megapiksel, 5 megapiksel ve yine 2 megapiksel kameralar koymuş. Kameraları pek fazla üst sınıra geçmemişler, stabil tutmuşlar arkadaşlar. Evet. Şu anda 48 megapiksel kamerada çekilen fotoğrafın kaç piksel olduğu vesaire her şeyi de burada gösteriyor arkadaşlar. 8 megapiksel kamerada 5 makro yakın çekimde ve tabii ki 16 megapikselde ön selfie bir selfie için kamera mevcut. 120 fps'lik çözünürlükte kare sayısında mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda Corning Gorilla Glass 5 ve ön ve arkada arttırılmış bir dayanıklı cam sistemine sahip arkadaşlar. Gayet de güzel duruyor. Evet, ben şimdi şurada ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar teknik özelliklerini de buldum. Şu an için herhalde 3 seçenek görünüyor arkadaşlar. Renk olarak yıldızlar arası gri, aura mavisi ve buzul beyazı olarak karşımıza çıkmaktadır gençler. Dediğim gibi şu anda işlemcisi Snapdragon 720G olarak görünüyor arkadaşlar. Teknolojisi 8 nano Metrelik bir sistem var. 2.3 GHz'lik. Ben arkadaşlar hemen bunun size Snapdragon'un kendi web sitesinde araştırdım, buldum arkadaşlar. Bu nedir, neyin nesidir, ne işe yarar, ne yapar, ne eder, nelerden meydana gelir gibisinden bir özellikler listesini sizin için buldum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu işlemci aslında şu an için AEA işlemci olarak meydana geliyor. İşte Kryo işlemci, normal işlemci, 618'lik grafik kartı işlemcisi olarak karşımıza geliyor. Aynı zamanda burada Hexan tensör hızlandırıcı, işte ağırlama merkezi, hızlandırıcı merkezi, Hexan ve 629 diye bir işlemci de meydana gelmektedir. Yani hepsini bir araya getirmişler. Bütün her şeyi tutan bir beyin haline getirmişler arkadaşlar. Güzel. 2.3 GHz'e kadarlık bir işlemci hızı mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda Kryo 465 şurada okuduğum gibi bir 8 çekirdekli işlemci meydana geliyor ve 64 bitlik bir mimariye sahip arkadaşlar. 8 nanometrelik bir işlemci teknolojisi demiştik az önce. Burada Hexan 692'lik işlemci de aynı zamanda yer almaktadır. Burada Vector, Hexagon Vector Extensions adı altında DSP teknolojisi meydana gelmektedir. Aynı zamanda Wi-Fi ve Bluetooth sistemlerinde içeren yine Fast Connect 6200 işlemcisi de meydana gelmektedir. Bunların hepsi aslında hepsi bir mimari haline geliyor arkadaşlar, bir entegre mimari ve bunlar hepsini birleşmişler, bir entegre haline getirmişler. İsmini de Snapdragon 720 ismini koymuşlar. Bluetooth 5.1'i destekliyor. Wi-Fi 6 özelliği, yani 8'e 8 son taşlı, yani bir sistem hedef uyanma süresi gibi sistemler içeren bir Wi-Fi sistemi gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Modem olarak ise arkadaşlar yine Snapdragon'un X15 LTE modemini kullanıyor arkadaşlar SIM kartları için. Çift simli içermektedir bu arada. Artık birçok akıllı telefonlar çift sim olarak karşımıza gelmektedir gençler. Evet, şu tarafa doğru bakıyoruz. Kategori 15'i download link olarak kategori 15, upload ise kategori 13'ü desteklediğini yazıyor arkadaşlar. Şurada daha çok ayrıntılar mevcuttur arkadaşlar. Bunları es geçiyorum. Hemen şu tarafa doğru baktım. LTE hızını ise yani SIM kartı hızı ise 800 megabit saniye. 800 megabit çok ama çok yüksek bir değer olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bugün ben cep telefonumda 40 megabit saniyelik bir dosya indirdiğim zaman mutlu oluyorum. 800 megabitlik bir dosya indirmek çok çok iyi bir şey. Bunu 8'e böler isek arkadaşlar Megabaytımız karşımıza çıkmaktadır. Yani saniyede 1 megabaytlık bir dosya indirdiğini buradan görüyoruz arkadaşlar. Evet, hücresel teknolojileri burada yer almaktadır. Aynı zamanda LTE teknolojisinde burada yer almaktadır. Wi-Fi standartları 802.11a, B, G, M olarak karşımıza çıkıyor ve tabii ki diğer AX ve AEC WAV 2'lerde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Wi-Fi frekansları 2.4 ve 5 GHz'lik bir frekans değeriyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kanallarını geçtik. Bluetooth ise yine Qualcomm'un aptX olarak True Wireless teknolojisini kullanıyormuş. Burada aynı zamanda Navis teknolojisini kullanıyor ve şurada indik arkadaşlar. USB olarak da USB 3.1 ve USB-C soket olarak, yani şarj sisteminde ve veri transferi içinde bu sistemi kullanıyor. USB 3.0 3.1 olarak kullanması ise yüksek bir teknoloji hız transferini sağlamaktadır arkadaşlar. Kamerasına bakalım. Kamera desteklediği kameralar da burada görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu işlemci bunda yer almaktadır. Ama telefonun bize sunduğu kameralar zaten size söylemiştim. 48 megapiksel en yüksek kamerasıydı. Arka tarafta olan 10, 12 megapiksel ise ön taraftaydı. 16 megapiksel ise ön taraftaydı. Selfie'ler için arkadaşlar. Burada tabii ki işlemci daha çok ayrıntısını isterseniz bu taraftan da bulabilirsiniz. Şu tarafta da arkadaşlar diğer daha çok açıklama özellikleri yer almaktadır. Neler oldu, nelerden meydana geldi belli olmaktadır. Yani bu 5. bir nesil bir Qualcomm'un sistemi entegresi olduğu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan kıyaslamalarda vesaire bilgilerde ulaşabiliriz. Tabii ki ben burada kısa keseceğim çünkü diğer özelliklerini geçmem gerekiyor. 5020 miliamperlik bir pilin olduğunu söylemiştik arkadaşlar. 18 wattlık bir hızlandırılmış şarj adaptörünün olduğu, 6.67'lik bir dot display ekranın olduğunu, çözünürlüğünün ise 1080 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gorilla Cam 5 olarak ise bir cam olarak karşımıza çıkmaktadır. 48 megapiksellik yüksek kamerasının olduğunu söylemiştik. Bunun ise evet 18 megapiksel, 5 ve 2 megapikselde kameralar meydana gelmektedir arkadaşlar. Tabii ki buradaki kullanılan diller biraz farklı bir dil olduğu için araştırıyorum. Evet, 4K çekersek 30 FPS, 1080 çekersek 30 ile 60 FPS, 720 çekersek 30 FPS arkadaşlar. Burada tabii ki kamera olarak karşımıza çıkıyor. Fotoğrafta da karşımıza çıkıyor. Ön kamerası ise 16 megapiksel ve 2.48 diyagram açıklığından sahip. Yani 2.48 şöyle söylüyorum. Ön kamerasını ben beğenmedim açıkçası. Neden derseniz arkadaşlar, Xiaomi'nin diğer Note 8 Pro'sunu bilen bilir 128'likte. Hemen istiyorsanız ona da bir bakalım. Bakın. Xiaomi'nin arkadaşlar, ben daha önce de tabii ki bunun araştırmasını da yapmıştım. Hemen şuradan official diyorum ve official sayfasından da kendisine ulaşıyorum. Bakalım ön taraftaki kamerasını çok merak ediyorum. Benim aklımda daha bir şey kalmış. Bakın bunun arka kamerası 64 megapiksel. Yani Xiaomi bu 9S'te ise 48'lik daha düşük bir kamera sistemine sahip arkadaşlar. Şeylerim işte şöyle söylüyorum hemen. Pilini geçtim. Yani bunlar pek fazla kıssas değildir. Benim için önemli olan arkadaşlar işlemcinin ve tabii ki kameraların iyi olup olmayacağı anlamına geliyor. Ben hemen şuradan taraftan bir hemen kıyas yapmış oluyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Hemen bakın arka tarafta kamerası 1.7 diyagramlık bir açıya sahip. Ön taraftaki kameraya ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, 20 megapiksel. Bakın. Ona öte 9S'teki 16, bu 20 megapiksellik diyagramına ulaşamadım. Tabii ki biraz bakmak gerekiyor. Şuradan bakıyorduk herhalde diyagramına arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet. Hemen 20 megapiksele bulalım hemen aşağıda zoom 64. Evet. Bakın 2.0 diyagram, yani şuradaki bu F dediğimiz olan diyagramın sistemiyle, yani ışığın kameranın alma kuvvetiyle ilgili bir durum arkadaşlar. Buradaki değer ne kadar düşük olur ise o kadar daha canlı renkler, daha kaliteli görüntüler meydana gelmektedir. Bilginiz olsun. Bakın bu 20 megapiksellik bir şeyde diyagram ise 2.0. Bizim baktığımız şu anki cihazımıza ise bakın 2.48, yani çok çok düşük aslında, yani yüksek demeyeyim, düşük bir ön kamera koymuşlar. Tabii ki buradaki kamera tarafında hemen şu taraftan inelim. Tabii ki bu kamera ön plana çıkmaktadır. Buradaki hemen evet işlemciden meydana buradaki fark olan işlemci arkadaşlar. Çünkü Note 8 Pro'da bu 128 için konuşuyorum arkadaşlar. 64 de aynı diye hatırlıyorum. Helio G90T işlemcisi kullanıyor. Yani burada bakarsanız zaten kullanılan işlemcinin bu olduğu karşıma çıkıyor. Yani 2 çarpı 2 çekirdekli A76, 6 çekirdekli A55 görüyoruz arkadaşlar. Burada 9S'i öne çıkartan olay ise arkadaşlar tamamen Snapdragon işlemcisini kullanması. Snapdragon işlemcisini birçok akıllı cep telefonu üreticisi kullanmaktadır arkadaşlar. Bu ön plana çıkartan bir unsurdur. Bilginiz olsun. Aynı zamanda 6 GB RAM'i ve 128 GB ise bir dahili hafızası meydana gelmektedir. Bu tabii ki şu an için şeye göre yani yeni çıkan bir olay olduğuna göre burada tabii ki 6 GB 128 GB'lık bizim ülkemize girmiş durumda olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda işte çift kartlı olduğunu demiştik. 512 GB'a kadar harici hard kapasite arttırımı söz konusu arkadaşlar. Bağlantı olaylarını zaten değinmiştim. Kısacası GSM olayları vesaire olaylarını değinmiştim herhalde. Kablosuz ağlar değinmiştim. Özür dilerim. Kablosuz ağlar demiştim ve 5G'yi destekledi. 2.4G Wi-Fi, tabii bunlar kablosuz olarak gigahertz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve yükseklik boyutları da burada. Tabii ki boyutu biraz daha büyük. O yüzden de ekranın büyük olduğu için de pili biraz daha büyük olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Daha çok ayrıntı içinde yine sizler isterseniz bu cihazın genel üreticisi sayfasından da bakabilirsiniz. Peki ülkemize giriş fiyatı nedir arkadaşlar? Ben hemen şöyle yapıyorum. Hemen Xiaomi diyorum. Evet, 8S diyorum arkadaşlar. Karşıma böyle fiyatlar çıkıyor. Amazon tabii ki şu an için Türkiye garantili, Xiaomi Türkiye garantili verdiği için fiyatı bu. Buna dikkat edelim arkadaşlar tabii ki. Ve 64 GB'lısını görüyoruz arkadaşlar. Yani 64 GB benim size gösterdiğim 128'lik. Hatta şurada görürsek arkadaşlar şu an için en büyüğünü zaten bu diye yazıyor. En büyük mevcut bu arkadaşlar. Fiyat olarak ise bunun fiyatı da bu. Hemen şuradan da bakalım. Satış firmada buradan görüyoruz arkadaşlar. Ama burada bir yanlışlık var. Pardon, biz yanlış, özür dilerim, yanlışına girdik. Bu 8'miş, 9S'ye girecektik. 9S şuna gireceğiz. Şu anda göremiyorum. Başka bulabilecek miyim? Şuradan fiyat yazalım. Ben çünkü gördüm 2400-2600 civarlarında bir fiyat olarak lanse edilmişti satıcısı tarafından arkadaşlar. 9T bu değil, 9S SE bu da değil. Bu da değil. Şu an için tabii ki fiyatı da çıkmıştı. Şöyle yapalım.
Evet. Özellikle fiyatı ortaya çıktı tabii ki. Yani fiyat olarak 2400-2600 civarlarında bir şey değişiyor. İşlemcisi bunu ön plana çıkartıyor. Sağlam bir işlemci var, Snapdragon dediğim gibi. Alınabilir telefonlardan arasında arkadaşlar tabii ki buna gelene kadar başka bir model, başka bir markanın bir cihazı alınabilir mi? Alınabilir. Ama bunun arkasında Snapdragon olması bir tık öne çıkartıyor. Bilginiz olsun. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa da açıklama yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum ve hepinize kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.